İçli ve özlü şiirleriyle asırlar boyunca Türk halkının fikir hayatında etkili olan, Türk halk edebiyatının kurulup gelişmesinde önemli bir katkısı bulunan Yunus Emre'nin yaşayışı halk tarafından destanlaştırılmıştır. Dağınık kaynaklarla halk rivayetleri şöyle özetlenebilir. Yunus, Porsuk Çayı'nın Sakarya'ya döküldüğü yerde bulunan Sarıköy'de doğmuştur. Çocukken mektebe verilmiş, Elif B derken bir gün hocasına "Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaratılmışı hoş gördük, yaradandan ötürü" deyip mektepten çıkmıştır. Köyünde çiftçilikle uğraşan Yunus, kıtlık olduğu bir yıl çok bunalmıştı. Duyuyordu. Kırşehir'e yakın bir yerde Hacı Bektaş Sultan derler bir pir varmış. Kendisine başvuranlara buğday veriyormuş. Yunus da Hacı Bektaş Veli'ye başvurmaya karar verir. Suluca Karaöyük'e yaklaşınca düşünür. Boş giden boş çıkar derler. Ama ne götürsün? Dağlardan alıç toplar, öküzündeki heybeleri doldurur ve dergaha gider. Hacı Bektaş'a Yunus'un geldiğini ve alıç getirdiğini söylerler. Yunus'un bu davranışı Hacı Bektaş'ın pek hoşuna gider ve bir dervişle ona haber yollar. Buğday mı ister, himmet mi? Yunus, ben himmeti ne yapacağım? Bana buğday lazım der. Hacı Bektaş, peki, hurcunun aldığı kadar buğday doldurun der. Emri yerine gelir ve yola düşer Yunus. Fakat yolda, ben ne yaptım? Himmet alsaydım buğdayı da bulurdum diye düşünür ve geri dönüp Hacı Bektaş'a, buğdayı boşaltsınlar, sen bana himmet ver der. Hacı Bektaş, o geçti artık. O İhsan'ın anahtarını Tapduk Emre'ye verdik. Git nasibini ondan al diye cevap verir. Yunus Tapduk Emre'ye gidip derviş olur. 40 yıl hizmet eder. Tekkesine odun taşır. Fakat bu 40 yıl içinde bir kere bile eğri ve yaş odun götürmez tekkeye ve sebebini soranlara bu kapıdan içeriye odunun bile eğrisi giremez der.
Yunus'un bu içten bağlılığını gören dervişler, Yunus şeyhin kızını seviyor da onun için bu kadar canla başla hizmet ediyor der. Bu söylentilerle birlikte Yunus, Tapduk Emre'ye hizmet ederken bir türlü olgunluğa erişemediğini görüp canı sıkılır ve tekkeden kaçar. Yolda birkaç garibe rastlar. Onlarla yoldaş olur. Akşam olunca gariplerden biri dua eder. Tanrı gayb aleminden bir sofra gönderir, yer içerler. Ertesi akşam öbür garip dua eder, yine sofra gelir. Sonunda garipler der ki, ey yolcu, biz hep dua ettik, Allah nasip verdi. Bir de sen nasip iste, bizde adet böyle. Yunus ellerini kaldırır. Tanrım, bende ilerleme yok. Yalnız sen benim yüzüm kara etme. Onlar kimin yüzü su hürmetine senden yemek istiyorlarsa lütfet, o kişinin hakkı için yemek gönder. O akşam her akşamdan fazla yemek gelir. Garipler kimin, kimin hürmetine dua ettin söyle diye Yunus'a ısrarda bulunur. Yunus önce siz söyleyin der. Onlar biz Tapduk Emre'nin kapısında ona hizmet eden Yunus derler bir derviş varmış. Onun yüzüsü hürmetine dua ediyoruz diye cevap verirler. Bu sözü duyan Yunus, olgunluğa eriştiğini, piştiğini fakat bunu kendisinin bilmediğini anlayıp derhal Tapduk Emre tekkesine gelir. Ana bacıya yani şeyhin hanımına kendisini affettirmesini rica eder. Ana bacı, sen kapının eşiğine yat. Şeyh namaza çıkarken ayağı sana dokunur ve kim bu diye bana sorar. Ben Yunus derim. Bizim Yunus mu derse anla ki gönlünden çıkmamışsın. Hemen af dile. Yok eğer hangi Yunus derse anla ki gönlünden çıkmışsın, artık derdine derman ara. Bir söylenceye göre Tapduk Emre'nin az gören gözleri Yunus gidince üzüntüden iyice görmez olmuştu. Yunus ana bacının dediği gibi yapar.
Kim bu hanım?
Yunus.
Bizim Yunus mu?
Bizim Yunus.
Hocam, hocam.
Gündüz olalım saim, Gece olalım kaim, gündüz olalım saim, gece olalım kaim, yolda duralım daim, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yolda duralım daim, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.